Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar? Yanımda sen olmayınca. Bazen neşe,
Hep beraber alkışlıyoruz.
Hayat böyle geçip gider. Tatlı günler, acı günler, bir yastıkta hep beraber. Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla kim mutlu olmuş dünyada?
Değdi saçlarıma bahar küleği, Nazende sevdiğim yadıma düştü. Her elin bahtına bir güzel düşer.
Hoş geldin dünyamı aydınlatan, sen olursan her yer bana vatan. Kalbi her gün benim için atan, bu ömrüm sana feda olsun. Hoş geldin dünyamı aydınlatan, sen olursan her yer bana. Hoş geldin.
Hele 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 hele. Hop!
Gökte yıldız sayılmaz, çiğ yumurta soyulmaz, yumurta çiğ soyulmaz. Evet, bu arada bu mutlu günümüze teşrif eden Kırıkkale Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Önal Beyefendi aramızda. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Sayın Başkanım. Sayın Başkanımıza bir müsaade ederseniz şöyle birkaç dileklerini, genç çiftlerimiz için bir dilekler olabilir. Sayın Başkanım.
Çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili konuklar. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Görüyorum çok güzel bir düğün, çok kalabalık. Birbirine yakışan bir çift görüyorum. Onları böyle görünce ben de onların abileri olarak çok mutlu oluyorum. Bir ömür boyu mutlu olsunlar. Cenab-ı Allah utandırmasın. En güzel günler bu kardeşlerimiz olsun. Bugün birbirlerine verdikleri sözlerini ömürlerinin sonuna kadar asla unutmasınlar. Ve bu güzel kardeşlerimizi yetiştiren, büyüten, bugünlere getiren çok kıymetli büyüklere, annelere, babalara da yürekten teşekkür ediyorum. Böyle pırlanta gibi bir kız, böyle pırlanta gibi bir oğlumuzu büyütmüşler, bugünlere getirmişler. Biz de onlara tekrar mutluluklar diliyoruz. Allah utandırmasın. Allah bir yastıkta kocatsın. En kötü günleri böyle olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Benim için büyük keyif. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kıymetli muhtarım, Allah'a emanet.